Hayırlı günler. Hayırlı günler efendim. Otopazarında bir artış var mı geçen hafta Artış mı? Ne artışı? Artış ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım. Biz araba alışverişi için geliyor buraya. Artış olarak bize gelmez o işler. Ne anlamadım ne olarak? A araba alışverişi. Artış var mı diyorum. Ha artış mı diyorsun? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya? Para nerede ki artış olacak? Öldü fiyatına pazarda alışveriş oluyor. Ama alan yok. Görüyorsun çenzeyi. Ne tıkırtı var ne sıkırtı var. Geliyen, soğuğu soğuyun, akşamlayın geçip gidiyene mi? Fiyatlar nedir orada? Fiyatlar çok aşağıda. Alan yok alan. Alan olmayacak fiyatlar. Peki bunun sebebi ne? Bir artış olmaması Sebebi, sebebi yani. Doğu Karadeniz'de fındık olmaz olmaz. Bunun sebebi bu. Belirli belli, belli bir iş. Ha benim bir kamyonetim var orada. 3 aydır elimde 11 milyara yaptırdık. 9 milyar satıyor alan yok. Şu durumda para olmadığı için fındık olmadı mı para olur mu Karadeniz'de? Sen bu Karadeniz çocuğu değil misin? Karadeniz çocuğu. Hadi, teşekkür ederim.